İlk önce arkadaşlar iyi günler dileriz. İyi günler dilerim yani ona da <laughs> bir şey diyemeyeceğiz. E, sonuç olarak e, diğer videomuza geçeceğiz demiştim. Diğer videoya geçtiğimizde diğer önceki videoda İslamiyet öncesi Türk tarihinde Türk adının anlamları ve Orta Asya kültür merkezlerine giriş yapmıştık. Bu videomuzun konusunda Türk göçlerinin nedenleri, Türk göçlerinin sonuçları, işte Türkler Orta Asya'dan niye göç etmişler ya da efendime söyleyeyim Türkler neden Orta Asya'dan göç etmişler, bunun sonuçları neler? İşte bunun sonuçlarını ve nedenlerini bu videomuzda ele alacağız arkadaşlar. Tabi önceden bir hatırlama yapalım. Önceki konularımıza bir hatırlama, giriş yapalım. İşte e, Türk adının anlamı Vamberi'ye göre türemek, Darfer'e göre devlete bağlı, Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı anlamına gelir. İran kaynaklarına göre güzel insan, Çin kaynaklarına göre miğfer anlamına gelir. Ziya Gökalp'e göre kanun, nizam ve töre sahibi anlamına gelir. Diğer kaynaklarda güçlü, kuvvetli, efendime söyleyeyim yalnız adam ya da tek başına yaşayan insan olarak geçer diğer kaynaklarda. Orta Asya kültür merkezlerine geçmiştik bundan sonra. Orta Asya kültür merkezlerinde Anav, Anav en eski kültür merkezi olarak geçer. Afanesyova, Afanesyova bu da Türklerin en eski kültür merkezi olarak geçer. Tagar, Tagar e, kültür merkezleri içerisinde zaten beş tane beş altı tane kültür merkezimiz var. Bu altı kültür merkezi içerisinde en gelişmişi Tagar olarak önümüze çıkıyor. Ondan sonra Andronova, Andronova'da Türklerin atalarının izlerinin bulunduğu kültür merkezidir. Karasuk, Karasuk'ta demir madeni ilk olarak işlenmiştir Karasuk'ta. Kelteminar'da da ilk yerleşik yaşam izlerinin bulunduğu kültür merkezidir. Konumuz buraya kadardı bu videomuz. Ama bundan sonra bir not olarak şunu söylemiştik. Türk adının ilk geçtiği kaynaklar Çin yıllıkları. Çünkü Orta Asya'da ilk etkileşime girdiğimiz topluluk Çinliler olarak önümüze çıkacak. Diğer videolarımızda da.
Arkadaşlar e, Türkiye adının ilk geçtiği kaynak ise Bizans kaynakları olarak geçmiş oluyor. Bizans kaynakları olarak geçmiş oluyor. Şimdi şöyle bir neden sayacağız. Türk göçlerinin nedenleri başlığımızı. Yeni konumuz bu. Tabii yeni konuya giriyoruz. Tabii eski konudayız ama eski konunun bir alt başlığı olarak yeni konu diyorum ben ona. <laughs> Tabii. Türk göçlerinin nedenlerinde hocalarım şöyle bir şey var. Hayvan hastalıkları genelde birinci neden olarak geçer. Nüfusun artmasıyla e, birlikte e, şeylerin azalması, bu yiyeceğin, içeceğin bunların azalması dolayısıyla, yani kaynakların azalması dolayısıyla göçler başlamıştır. Ve boylar arası mücadele, boylar arası savaşlar e, mücadelesi de, çünkü Türk yani tarihte hiçbir zaman hiçbir boyun altında kalmamıştır. Yani hiçbir devletin de boyunduruğu altında kalmamıştır. Bunu söyleyelim. Kıtlık ve kuraklık bu en büyük nedenlerden biri. İç nedenlerden biridir kıtlık ve kuraklık. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim hocalarım. Kıtlık ve kuraklıktan sonra uygun otlaklar, uygun meralar, uygun yerler, uygun yerleri keşfetme merak açısından da Türkler bulunduğu yerleri terk etmişler ve göç etmişlerdir. Tabii en önemlilerinden ikisi de cihan hakimiyeti. Biliyoruz ki tüm Türklerin kafasında olan tüm dünyaya egemenlik sağlamaktı. Çin ve Moğol baskısı, tabi Moğolistan'a ve Çin'e yakın sınır diyebileceğimiz e, devletlerde kurulmuştur Türk boyları. O yüzden Çin ve Moğol baskılarından da göçler olmuş diyebiliyoruz. Bu göçlerin bir de sonucu olması lazım. Bu göçlerin hocalarım sonuçları şunlar. Şimdi e, biz kalkıp e, buradan başka bir devlete gittiğimizde başka bir devlete dilimizi, dinimizi, kültürümüzü götürmüş oluruz değil mi hocam? O yüzden ilk başta bunu diyoruz. Dil yapısı, din yapısı değişmiş. İkinci olarak Türk kültürü, Türk tarihi, Türk'e ait ne varsa yabancı devletlere geçmiş.
Bu da var. Avrupa'da önemli Türk devletleri kurulmuştur. Ondan sonra Türklerin bu denli Avrupa'da geniş yerlere yayılması Türk tarihini, Türk kültürünü bir tez açısından incelememizi zorlaştırır. Yani bir Hazarlara gitmiş, bir Avrupa'da bilmem nereye gitmiş, bir Hindistan'a gitmiş, bir Afrika'ya gitmiş, her yere gitmiştir. Bugün nereden baksan, bakarsanız bakın her bir yerde e, Türk devletlerine rastlamak uygundur, münasiptir. Çünkü her yere göç etmişler Türkler. Siyasi, e, ha, siyasi Türk tarihine giriş yapmadan önce bir notumuzu söyleyeceğiz. Notumuz Kuzeybatı Afrika'ya bir göç hareketi yoktur. Ya burada Afrika'ya göç hareketi yoktur diye anlaşılmasın. Sadece Afrika'nın kuzeyine bir göç hareketi yoktur. Ha. Ya hocalarım şöyle bir cevabında olması gerekir ama genelde hocalarımız internette, yani YouTube'da olsun ya da Instagram'da olsun verdiği bilgilerde şunu baz almıyorlar. Türk kavimleri başka kavimlerin de göç etmesine sebep ve neden olarak Avrupa'da başka devletlerin de kurulmasına sebep olmuşlardır. Mesela Avrupa Cermen halkı